POYRAZ Elif, çocuklar galiba sitenin havuzunu dolduruyorlar şu anda Elif. Evet, ben bir bakıp geliyorum, tamam mı? Eğer havuzu doldurdularsa Elif, yarın yüzebiliriz değil mi Elif? Ne yaptın? Poyraz ne yaptı yere? Aa, kalem atmış.
Anne alır mısın?
Tabletin kalemini atmış yere. Tamam, babana söylüyorum, alsın Elif. Ben bir havuza bakıp geliyorum. Tamam mı?
Anne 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 bu.
Ben mi vereyim?
Anne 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 bu.
Tamam tamam, hadi ben vereyim, dur. O tabletin kalemini düşürmüş. Al bakalım.
Anne bu.
Dur ben bakıp geliyorum, sen burada bekle beni. Tamam, kapatmıyorum. Aa, dur bakalım havuzu acaba doldurmuşlar mı? Eğer havuz doluysa Poyraz Elif yarın havuza girebilir. Aa, galiba hortum koymuşlar içine. Dolduruyorlar galiba havuzu. Çok kirliydi, kurbağalar falan vardı. Bir bakalım ne alemde havuz. Bakalım şöyle bir. Bu da ne böyle? Bunun adı da neydi böyle? Cappuccino Assassino muydu acaba bu ya? Poyraz Elif tanıyor bunu. Cappuccino Ballerino'nun arkadaşı değil mi acaba bu? Dans ediyor. Havuzu yoksa sen mi boşalttın? Bunu hemen Poyraz Elif'e söylemem lazım. Bir burada sen eksiktin. Gerçekten boş havuzun içerisine girmiş. Bütün suyu yoksa sen mi çektin? Cappuccino Assassino muydu acaba bunun adı? Ben bir Poyraz Elif'i çağırayım buraya. Onlar bilir bunun ne olduğunu. Çocuklar şimdi bakalım. Arabada ağlıyor galiba Poyraz Elif hala. Poyraz Elif. Poyraz. Poyraz. Elif neredesin? Elif. Elif. Elif bilir şimdi bak kim olduğunu. Bunlar da ne böyle? Aa, bunları kim koydu buraya? Sihirli içecek değil mi bunlar? Bunları buraya kim bıraktı? Bir tanesi şuraya düştü galiba. Ay bunlar burada dursun, ben ellemeyeyim. Bir dakika dur dur, bir şey söyleyeceğim sana. Poyraz.
Gördüm onları, gördüm.
Elif Elif bir şey diyeceğim sana, dur. Elif, Cappuccino Assassino havuzun içerisinde.
Ne?
Hangisiydi o?
Ne?
Hayır, Ballerino Cappuccino'nun arkadaşı.
Ne?
Evet. Hadi gel göstereyim sana Poyraz, gel. Poyraz hemen ayakkabılarını giymen lazım.
Anne ben yanlış düşünüyormuşum. O balerina Cappuccino'nun arkadaşı.
Doğru. O değil mi Elif? Cappuccino Assassino.
Adı üstünde balerina Cappuccino, Cappuccino
Dur ayakkabını giydireyim dur.
Assassino.
Assassino.
Evet evet evet.
Dur ayakkabını giydireyim dur.
Babası gidirsin Elif, sen in bakalım oradan.
Dur.
Sen in ve çabuk benim yanıma gel.
Dursana buraya.
Çabuk. Arkadaşlar az önce gerçekten eğer gördüğüm doğruysa Cappuccino Assassino eğer gerçekten havuzun içerisindeyse bu ne demek oluyor? Ballerino Cappuccino da her an çıkabilir Elif havuzdan. Yoksa Elif mi çağırdı? Ballerino Cappuccino'yu zaten çok sevdiğini biliyoruz. Gel bakayım buraya, doğruyu söyle. Ballerino Cappuccino'yu çağırdın mı?
Hayır.
Çağırmadın mı? Peki Ballerino Assassino'nun ne işi var burada?
Balerina Assassino derken.
Cappuccino Assassino. Ha? Gel buraya, gel gel gel. Gel bak ne göstereceğim sana. Burada bir şeyler var bak. Sihirli içecekler. Bunu kim bıraktı?
Abo!
Abo diyor bak, gördün mü? Onun haberi yok. Tamam. Şimdi bakalım Elif mi bıraktı yoksa? Elif bunlar ne? Sen mi bıraktın yoksa? Doğruyu söyle.
Bu balerina Cappuccino'nun değil mi ya?
Bak biliyor işte, o çağırmış. Elif yapmış bunu ne yaptıysa. Hadi gel gel. Ben sana göstereceğim.
Anne bu balerina Cappuccino'nun.
Gizlice göstereceğim sana. Bir dakika. Kovdular galiba. Bekçi geziyor orada bak. Hii, İlaç döktü üstüne.
Elif ilaç döktü Cappuccino Assassino'nun üstüne. Erimiş olabilir. Yanına gidelim. Gel gel gel. Hadi gel bakalım yanında mı? Orada mı acaba? Elif orada duruyor mu acaba? Ne dersin anneciğim? Gidiyor galiba. Elinde ilaç şişesiyle gidiyor, gördün mü? Cappuccino Assassino içindeydi. Gel bakalım ne alemde dans ediyordu en son orada. Acaba duruyor mu orada? Yoksa Ballerino Cappuccino mu geldi Elif? Ne dersin Elif?
Anne havuzu boşaltmışlar.
Görünüyor mu? Çabuk çabuk git bakalım. Bak bakalım orada mı? Elif.
Anne buldum baler. Ay cappuccino assassino bu.
Bu gerçekten o mu Elif? Doğru söyle Elif. Bak bunu sen mi çağırdın yoksa buraya? Elif ne yapıyor burada? İlaç dökmüşler galiba üstüne. Nasıl dans ettiğini gördün mü Elif? Havuzun içerisinde onu kurtarmamız gerekiyor. Kurtaralım mı? Elif ne dersin, kurtaralım mı?
Evet.
Ne yapalım Elif, nasıl çıkaracağız? Merdivenleri göstermemiz lazım ona değil mi? Orada ilaç var, kürek falan var. Kurbağalar da var orada minik minik. Neden çıkmıyor ki bu oradan ya Elif? Baksana şuna. Elif yoksa bunu sen mi çağırdın? Elif doğru söyle bana.
Hayır.
Bak şimdi merdivenleri göster ona çabuk. Merdivenlerin yerini göster. Hemen çıksın, git oradan, git git, dolan dolan dolan. Buraya doğru geleceksin de işaret et oradan. Hadi çabuk çabuk göster ona. Göster, evet evet doğru. Elif'in yanına gidiyorsun. Hadi Elif'in yanına doğru. Aa, Elif gördü. Gördü galiba. Tamam geliyor, çık çık çık, geliyor, çık. Elif çık, geliyor, yukarı çıkıyor galiba. Çık çık, evet evet çıkıyor gerçekten, Elif çıkıyor. İnanmıyorum, çıktı. Elif çıktı gerçekten. Parka doğru mu gidiyor? Hayır, bize doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Sen gördün mü? Kaçtı ama kaçtı.
Abla!
Burada değil ki. Gitti biliyor musun? Az önce buradaydı. Hadi gel biz gidelim, gel. Gel gel, parka gitti o. Bakayım şöyle bir parka doğru. Evet.
Abla!
Aşağıya inmiş. Parka gitmiş. Ama biz gitmiyoruz parka, tamam mı? Biz parka gitmiyoruz. Bakalım orada mı?
Abla!
Orada mı Poyraz? Gördün mü?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino. E ama la musica, la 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 la, la sua passione è il ballerino Ballerina Cappuccina.
Balerino Cappuccino da gelmiş, yanında dans ediyor.
Gördün mü? O da dans ediyor burada. Elif çabuk hemen bizim buradan gitmemiz gerekiyor. Gel gel gel. En son giderken gördüm. Bakayım şöyle bir. Aa gitmiş gerçekten. İkisi de gitmiş. O tarafa doğru gittiklerini gördüm en son Elif. Ballerino Cappuccino da yanındaydı.
Anne biliyor musun?
Cappuccino Assassino da.
Şuradaki ev var ya, onların eviymiş.
İkisi de arkadaş bunların galiba.
Evet, aynı evde oturuyorlar.
Hangisi? Oradaki ev mi? Ciddi misin?
Evet.
Her an gelebilir o zaman değil mi? Biz bir an önce eve gidelim mi? Çıkalım hadi. Biz gidiyoruz hadi. Altınova'ya gidiyoruz zaten biz.
Evet.
Saat bayağı bir geç oldu. Dur bakalım havuza Elif. Bak görüyor musun? Havuzun suyu temizleniyor. Gel gel. Poyraz gitme oraya, düşeceksin. Gel gel Poyraz. Havuza girmeye meraklı. <laughs> Su yok ama içinde su yok. <laughs> Elif hadi gel biz gidelim gel. Gel anneciğim, o da geliyor şimdi.
Anne ay.
Sihirli içeceği de mi içtin? Elif ne yaptın? Onu neden içtin ya? Hadi geç. Koş arabaya geç geç geç. Senin kargoların gelmişti. Aldın mı?
Aldım, göstereyim mi?
Kargolarını. Hadi göster bakalım. Ne geldi sana bugün? Poyraz'a da bir şey geldi ama değil mi Elif? Neyse kapı kapalı tamam. İçeri de giremezler.
Tablet geldi.
Tablet geldi. Evet, çizim tableti. Aç bakalım. Ah Poyraz da geliyor. <laughs> Geliyor baba geliyor baba geliyor. Çabuk arabaya bin. Hadi hadi arabaya biniyor.
Ah,
Yok istemiyor, istemiyor.
Öpeyim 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 öpeyim.
Ya git diyor.
Olmaz bu, olmaz burası.
Elif bir şey gösterecek babası. Sen onu bindir. Yapma ya, sinir etme çocuğu.
Tamam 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 tamam.
Poyraz'ı kovalıyor.
Gel sen yanıma gel, gel sen yanıma gel.
Kapa kapa kapa.
Geliyor, buraya geliyor. <laughs> Elif sen biner misin? Çocuklar tamam tamam yapmayın.
Aç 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 aç.
Tamam hadi yapmayın.
Aç Elif.
Binsin oradan, bir şey olmaz.
Ama
Açsana kızım.
Binsin.
olmaz.
Açsana kızım.
Hadi binsin seninle beraber, bir şey olmaz.
Hadi bir.
Aç bakalım. Elif'e kargo geldi. Elif onları gösterecek. Hadi bakalım acaba Elif'e ne geldi? Açalım Elif.
Poyraz gel ben sana bir tane daha vereyim.
Aç. Bakalım ne gelmiş. Okuma seti gelmiş böyle Elif'e onlu.
Hepsini sana vereceğim.
Onlu tatil hikaye okuma seti.
Gel.
10 tane daha gelecek bundan.
Evet 10 tane daha gelecek evet. Burada da tatil setimiz var yine. Tüm dersler değil mi Elif bunlar? Evet bütün dersler.
Arkasında Türkçe, bunda da hayat bilgisi.
Evet çok güzel bir set bu Elif. Şimdi Altınova'ya gidiyoruz. Bunu Altınova'ya götürelim değil mi? Orada çalışırız. Buraya bir set daha gelecek. Onlu bir okuma seti ve aynı zamanda tüm dersler seti.
Elif.
Yine gelecek bu şekilde. Tatilde ne yapıyoruz? Boş durmuyoruz.
Elif Hanım kitaplarını aldı.
Çalışmaya devam.
Bağaca da bir şeyler koydum.
Bayağı kitaplar geldi. Bagaja ne koydu bakmam lazım. Poyraz'ın kargosu nerede Elif? Onu da gösterelim. Nerede Poyraz'ın kargosu?
Bagaja ne koydun?
Aç bakalım bagaja ne koydunuz? Aç aç aç. Oo Elif. Nereye gidiyoruz biz böyle? Amcanlara gidiyoruz Elif. Aşağıya gidiyoruz kuzenlerine. Ne yapacağız orada Hersek'te?
Ha?
Evet. Hoverboard'unu süreceksin Elif. Poyraz Ali de kaykayını değil mi?
Yes.
Scooter'ını kaykay diyorum.
Yes.
Tamam mı? Gidelim mi?
Ay.
Damlamıyor.
Gidelim mi oraya?
Gidelim.
Tamam o zaman haydi. Burada da Elif'in Poyraz'ın buhar makinesi gelmişti kargodan. Onu da aldım Elif bak. Artık geceleri öksürmeyeceksin. Eskiden vardı ama o çok küçüktü Elif.
Evet.
2 tane vardı ya bizim evde. Onlar bayağı ufaktı.
Benimkisi daha güzeldi.
Evet ama bunu böyle büyük aldım bu defa. Bebek de gelecek ya bize. Böyle kocaman bir şey aldım.
Anne.
Altınova'ya gidiyoruz şimdi.
Ben bunu içemeyeceğim.
Yarın da nereye gidiyoruz?
Anne bunun tadı çok kötü. Ben bunu
Tam onu yolda atarız. Bak yarın nereye gidiyoruz? Bak bak. Babam bunları niye aldı sence?
havuza gidiyorum.
Yarın çünkü havuza gidiyoruz. Aquamarine'e gidiyoruz değil mi?
Evet.
Haydi o zaman gel kapatalım bagajımızı.
Dün cadıyı şey yapmıştık.
Ne yaptık? Cadı sesi geliyor.
Evet.
<laughs> Evet. Çok güzel bir video çektik ama daha kanala yüklemedik onu değil mi? Haydi o zaman bin bakalım. Bin hadi bakalım yola çıkalım mı?
Yüklemedin mi?
Yok daha yüklemedim. Onu yarına yükleyeceğiz. Haydi bakalım. Yolda kitabını okuyacak mısın?
Okumayacağım.
Kaldır.
Çünkü araba tutuyor Elif'i yolda.
Öyle değil. Ha böyle.
<laughs> Geçin bakalım şöyle. Otur anneciğim. Ha? Ayak altına koyma Elif.
Bir daha.
Yanına alabilirsin kitaplarını tamam mı?
Ha, anne Poyraz.
Ha, yırtar doğru söylüyorsun tamam. Üstüne basma kitaplarının o zaman anneciğim. O zaman gidelim.